Eren'den herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir mücadele geldi arkadaşlar. Mücadelemiz arkadaşlar, herkesi yen adlı bir mücadele. Evet, ödüllerimizi görüyorsunuz, aşamalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve mücadele ödülümüzde oyuncu simgesi şöyle gördüğünüz gibi. Ve dört yenilgiden oluşuyor ve dört gün on yedi saat sürecek arkadaşlar bu mücadele. Evet, videomuza geçmeden önce arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben biraz geç kaldım. beşte falan ben evde oluyorum genellikle arkadaşlar, okuldan hemen geliyorum. Aslında benim bir işim çıktı, o yüzden arkadaşlar biraz geç kaldım, o yüzden özür diliyorum, özür diliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar son üç yüz abone için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar bu videoda sizlerden on bir like bekliyorum. Bakalım on bir like gelecek mi? Neyse hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi de bir gameplay çekeceğim arkadaşlar. Ve hemen başladık. Colt aldım arkadaşlar. Belki bu map'e uygun olabilir diyerekten arkadaşlar. Ee, ikinci hesabımda yine arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Ee, bu sefer de ikinci hesabımda oynamak canım istedi arkadaşlar. Onu, onu da bir video çekelim istedim. Peki. Neyse, siz video like atın, kanala abone olun yeter arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve ben de arkadaşlar maalesef yine kaybettim. Ve arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum ki arkadaşlar ilk aşama bitti komple, ikinci aşama da komple bitti arkadaşlar, ama üçüncü aşama temizlik aşamasından ilk zaferinde kaybettik arkadaşlar. Neyse, siz neredesiniz, siz bitirdiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar dokuz taş vererek iki hak alabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, videomuzun sonuna geldik ve son olarak da şu mega kutumuzu sizlerle birlikte açmak istiyorum arkadaşlar. İkinci hesabımıza belki karakter çıkartırız. Zaten ben gaz çıkartmıştım derken altı yazdı arkadaşlar. Evet, bir şey geliyor şu anda. Ve oha, Bonnie çıkarttık. Arkadaşlar valla destansları bitirmişiz. Bonnie çıkarttık arkadaşlar. Bir de ben arkadaşlar gazı da çıkarttım. Kutudan çıkmıştı ya. İnanmıyorsun arkadaşlar, şu büyük kutudan çıkartmıştım. Keşke videosunu çekseydim. Büyük kutudan çıktı arkadaşlar o da. Şimdi de Bonnie de çıkarttık. Bayağı ikisi birlikte geldi arkadaşlar. Neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar ve on bir like atmayı unutmayın.